Merhaba arkadaşlar, ben Can Deniz ve bugün Minecraft'ın yeni bölümüne başlayacağım. Ee, ikinci bölümde nedense ses tam şey olmamıştı, hani e, tam ses gelmedi, hatta hiç gelmedi. Ben buraya neden girmiştim? Çünkü o zaman X-ray vardı, şimdi Too Many Items var. Her neyse, çıkalım buradan diyeceğim. De. Kazalım şunları bir. on iki tane elmas şey yapmıştım. Bulmuştum. İşte X-ray'den falan hatırlarsanız. Onları şey yaptım. Yani nereden geldi falan demeyin diye. Ya çok tuhaf tuhaf sesler geliyor, korkuyorum ya. Şimdi ben ne kadar kazmışım böyle elmas bulacağım diye. Oho. Ben bence videoyu durdurayım, ondan sonra geri devam edeyim. Tamamdır arkadaşlar, elimden geldiği kadar yaptım. Neden kasıyor bilmiyorum. Şu çiçekleri toplayalım, güzel görünüyorlar. Ciddi. Ciddiden, cidden güzel görünüyorlar. Her neyse. Şimdi keşfe çıkalım diyeceğim de fazla bir şey yok gibi. Bu burası ne? Bir dakika, ben kendime ev yapmadım daha ya. Şimdi evimi yapacağım. Ondan sonra artık yani cidden Minecraft oynamamıza başlayacağız. Ee, şuradan ağzına vurduğum gibi çıkalım. Selam pompa. Neyle keseyim seni? Bu mu? Bu mu? Bu. Şu evin içerisinde. Oh yes. Bu lazım olur. Şimdi bu ya Allah belan. <laughs> Allah'ım ya. Hani buraya sanki daha önce birileri gelmiş gibi burası. İkinci el haritam olan bu. Bu arada şaka maka iyi karnım acıkıyor. Bineyim mi size? Ee, selam.
Koşsana. Koşmuyor tabii ki. Oyunu zorluk kolay mı? Barışçı da alalım. Yoksa koşmuyor çünkü. Çiğ tavuk yiyor ya. Hatır için çiğ tavuk yerler der, derlerdi de inanmazdım. Neyse. Evimi nereye yapacağım ya? Ha, şurası iyi. dokuza dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tam geldi yemin ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Arkadaşlar ben ev yapana kadar videoyu durdurayım en iyisi, ondan sonra devam edeyim. Şimdilik görüşürüz. Geri döndüm arkadaşlar. Ee, odun yetmedi gördüğünüz gibi. Kırık taşla kapatmaya çalıştım son iki yerim. Yani şimdi taşınmaya yavaş yavaş başlayalım. Çakalı niye şey yaptıysam ben de artık. Çok güzeller ya. Tohum var. on iki elmas var. Yok artık sandık yapmadım. Aa, bir, iki, üç, dört. Şuradaki odunları hemen keselim. yirmi F P S ile oynuyorum. Niye böyle? Şöyle girelim. Direkt ağaçlara doğru. Tamam. Şimdilik yeter herhalde ya. Eve koş. Kapat. Şunları dönüştürelim. Hmm. Önceliğimiz chest, ondan sonra kapı yapacağım. Şöyle elle kıralım hemen iki dakika.
Chest'in birini buraya, birini de buraya koyacağım. Çünkü fazla yer kaplamasını istemiyorum. Ev geniş olsun. Girişe de şöyle çiçekleri ekleyelim. Bir tane elimde kaldı. Onu da onu da şu köşe çok boş kaldı. Güzel. Şimdi yapacak ne var ki acaba? Demir yok, elmas var, demir var. Evet, demir, evet demir varmış. İyi oldu bu. Ayçiçeğini şuraya koyalım. Güneş şu an burada. O çok az vaktimiz kalmış hava kararmasına. Evet, geri geldim ve devam ediyorum. Şimdi e, video başlamadan önce altmış F P S'ydi. Şimdi otuz otuz beş F P S sürünüyorum. Hava da kararmış gibi sanki. Yok, çanktan böyle. Hayır, evet hava kararmış. Arkadaşlar e, videolarda neden ses sorunu olduğunu bilmiyorum. Yani sorun mu onu da bilmiyorum. E, onu bana anlatabilecek bir yiğit, bir şey varsa böyle. <laughs> Yani anlatacak birisi varsa sevinirim. Videoyu bitireceğim şimdi. Çünkü yüklemesi bayağı uzun sürüyor. Benim niye skinim Steve? Yok, internet yok. Neyse. Ben bulduğumda YouTube'a yüklerim. Her neyse arkadaşlar, şimdi görüşmek üzere. Ee, dördüncü bölüm için e, abone olun. E, beş abone için de teşekkürler bu arada. Yani kötü bir rakam değil. Hiç olmayanlar da var. Ee, neyse. E, herkese iyi günler, iyi akşamlar, iyi oyunlar.